Bugün sizler için Yozgat Çapanoğlu Camisi'ne ziyaret ettim. Çok büyük bir camiyle karşılaştım. İlk girdiğimde koca koca taşlardan yapılmış olduğunu gördüm. Heyecanla içeriye girdim. Kocaman bir lambası vardı. Caminin yanlarında mezarlar vardı. Dua ettim. Alt katta erkekler, üst katta kadınlar namaz kılıyordu. Covid'den dolayı akşamları teravih namazı kılınma, kılınamadığını öğrendim ve üzüldüm. Annem bu caminin iki yüz kırk iki yıl önce yapıldığını söyledi, çok şaşırdım. Sizler de bu camiyi ziyaret edebilirsiniz. Burası caminin dıştan görünüşü. Çapanoğlu Camii'nin giriş kapısı. Burası caminin iç kısmı. Burada erkekler namaz kılıyor. Burası imamın namaz kıldırdığı yer. Burası imamın dini bilgiler verdiği yer. Kadınların namaz kıldığı yerin alt kattan görünüşü. Caminin içinin üst kattan görünüşü. Burası caminin kenarında bulunan mezarlık. Bu mezarlarda Çapanoğlu ailesinin kişiler yatmaktadır. Bu sadaka taşı, zenginler para koyur, ihtiyacı olan alır. Burada insanlar namaz için abdest alıyor.
Siz de benim gibi burayı ziyaret edip keyifli vakit geçirebilirsiniz. Hoşçakalın.